Güle güle büyütün inşallah. Ee, anne sütünün önemini daha önce eğitim aldığın için biliyorsun annesi. Emzirme nasıl gidiyor? Umarım her şey güzeldir. Çok şükür gayet güzel gidiyor. Emzirme danışmanlığının yerini biliyorsun. Daha bir ihtiyacın olursa bize nasıl ulaşabileceğini gayet iyi biliyorsun. bir yedi Ağustos Dünya Emzirme Haftası'nı kutluyoruz. Bu senenin konusu sürdürülebilirlik ve yaşanılabilir iklim. Anne sütüyle bunu nasıl sağlayabiliriz? Bunları anlatacağız ve daha fazla kitlelere emzirme danışmanlığımızı, gebe okulunda verdiğimiz eğitimleri duyurmaya çalışacağız. Hastanemizde emzirme ile ilgili, emzirmenin sürdürülebilirliği ile ilgili çok güçlü bir destek sistemimiz mevcut. Kütahya Şehir Hastanesi zaten hem bebek dostu hem de anne dostu bir hastane. Bu programlar kapsamında hastanemizde bebek doğar doğmaz anne ve bebeğin sağlığı eğer elverişliyse derhal emzirme ve ten teması başlatılıyor. Daha sonrasında kadın doğum servisimizde bebek hemşireleri tarafından emzirmenin sürdürülebilirliği devam ediyor. Aşağıda poliklinikte ise e, biz emzirme danışmanlığı polikliniğinde annenin ihtiyaç duyduğu her anda destek olmaya çalışıyoruz. Bu destek sistemimiz yirmi dört saat içerisinde geçerli. Telefondan veya Instagram üzerinden anneler bizlere ulaşabiliyorlar. Bunun dışında gebelerimize de gebe okulunda anne sütü ve emzirme ile ilgili hem gebelerimize hem de gebe yakınlarına eğitimlerimizi veriyoruz. Buradan da tüm gebelerimizi gebe okulumuza bekliyoruz.
Hastanemiz anne bebek dostu ünvanına sahip bir hastane. Arkadaşlar, emzirme danışmanlığındaki arkadaşlar, diğer gebe okulundaki arkadaşlar konuyla ilgili zaten üst düzey bir çalışma içindeler. Ekstra biz idare olarak tüm desteğimiz üzerlerinde. Dışarıdan gelen vatandaşlar, anneler için emzirme odalarımız mevcut. Fakat biz burada kendi çalışan, emziren annelerimiz için bir oda planlamayı düşündük. Sağ olsun Semiha'nın da katkılarıyla odayı düzenledik. Kendi çalışan personellerimizin huzur içinde, güven içinde, sütlerini sağabilecekleri, yeri geldiğinde bebeklerini emzirebilecekleri kendilerine ait bir odaları mevcut.